Üreticiyi ikna edemiyoruz. Bir noktadan sonra hocamın dediklerini sahada uyguladık. Bahçenin kazılması gerektiğine sonsuz katılıyoruz. otuz yıldır devam eden bir budama projesi var. Maalesef şu anda bunu uygulatamamanın verdiği toprak bile ağlıyor. Niye? Ben bittim diyor. Ama biz onu uygulatamadık. Çünkü bizim çiftçiyi, üreticiyi yeniden bir tanımlamamız lazım. Üniversiteye burada bir görev düşüyor. Çay üreticisi kimdir? Bunu bir tanımlamamız lazım. Şu anda biz toplatıcı mıyız? Sadece Mayıs ayı ile Ekim ayı arasında doksan günlük serüvenin içerisinde bahçemize işte eh işte ilgisiyle ürün alan konumda mıyız? Her yıl işçi maliyetleri, girdi maliyetleri artmasına rağmen bu sene on bin lira tonu. Böyle bir yevmiye var mı ya? Ben soruyorum. Hocam dedi işte batıda sabah girer bahçesine, akşama kadar çalışır üretici. Karnını doyurur, bir miktar kazanır veya kazanmaz. İşte ondan bir gelir elde eder. Böyle olsun istemiyoruz. Hasan Müdürümün dediği gibi inovatif ürünlerle bir dönümden bile kazanç sağlayabiliriz. Ama çıktıya yatırım yapmadık. Üniversitenin bu misyonunu halka ulaşabilecek konuma getirdiğinizden dolayı burada üretici çok az var belki ama ben size bu programdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yalnız daha da gerekirse bahçeye, gerekirse sahil kesiminde akşam üzeri mesela binlerce insan var orada. Ya biz çayı çay üreticisinin ayağına götürmemiz lazım tekrar. Şimdi bahçeyi söküp götüremeyeceğimize göre orada yaşanan sıkıntıları onlara anlatmamız lazım. Gübremeden kaynaklanan sorunlar var. Herbisit kullanımından kaynaklanan sorunlar var. İşte çaylıklar yenilenmesi gerekir dediğimizde on beş sene önce iki bin altıda bir çay raporumuz vardı. Yerden yere vurdular. Sosyal medya yoktu. Şu anda çok olumsuz eleştiriler olabiliyor hemen. İşte gelmişler, tuzu kuru, tuzu yaş, koltukta oturanlar ne anlar, şudur budur. Bunlara göz kapayıp yüz yılda, yüz yıl daha bu efsunlu ürünü götürmenin yolunu aramamız lazım. Geçen yıl yüzüncü yılını kutladık, bu sene yüz birinci yıl. Ama makinalı tarım yok sayılamaz. Biz üretici olarak pandemide bir şey öğrendik. İşçi olmazsa biz ne yapacağız? Bunu gerçekten pandemi bize öğretti. İşte çaylıklar dalında kalacak, o olacak, bu olacak, valilik toplantıları, şunlar bunlar. Hiç kimsenin çayı dalında kalmadı.
Ben bir örnek vereceğim. Erenköy'de seksen altı yaşında Muzaffer Cayman diye bir üreticimiz var. Geçen yıl dedi ki Müfit Bey dedi ben sana bir şey diyeyim. Sen ki benden tekrar üretici yaptın, ben daha size hiçbir şey demiyorum. Dedim ya ne oldu? Gittim dedi bir motor aldım. Taşıma gücüm yok. İlk önce dedi yetmiş kilo topladım. on gün sonra dedi yüz elliye çıktı. Çayın içinde yatıp kalkıyor, köyde duruyor. Bu sene dedi üç yüz toplayabiliyor. iki bin yirmi beş. Biz altmış beş yaş üstünden üretici yapmaya çalışıyoruz. Gençleri tarıma sevdirelim, çay üreticisi yapalım. Tüm Türkiye'de tarımın sorunu ya. Biz ortaokulda tarım bilgisi dersini gelin geriye getirelim. Hocam sizden istirham ediyorum. YÖK olarak mı konuşursunuz? Milli Eğitim Bakanlığı'na mı anlatırsınız? Tarım bilgisi dersini okuyan öğrencilerden biz illaki on sekiz milyondan bir milyon tane tarımı seven çıkarırız. Yani yeniden sil baştan başlayacaksak tarım sever öğrenci yetiştirmemiz lazım. Bakın şu anda Çaykur her yıl işte e, daha önce KATÜ'ye bağlıydı. Yüksekokuldan mezun olan eksper ünvanlı personelleri ama önceden kadrolu, şimdi mevsimlik bir şekilde sorunları var. İstihdam ediyor. Ya şu anda yüz altmışa yakın özel sektör var. Farklı bir yere de bunu izah etmek istiyorum. Kapasite oranında üç tane zorunluluk niye getirilmez? Ziraat Fakültemiz var. Açılması için onca uğraşıldı. Oradan beriye geçirilmiyordu. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür. Ya bu bölgede gerekiyorsa çay teknoloji mühendisliği kurulsun. Eğer o olmayacaksa. Bu bölge için bizim üniversitemiz, genel müdürlüğümüz buradaysa ya biz bu farkındalığı yaratmamız lazım. Üretimden çalışanına kadar bizim işçimizi bilinçli yapmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Özel sektörün elli tona bir tane mühendis eksper zorunlu istihdam da yaratmamız lazım. Ya bu insanlar önünü göremiyor. Bakın farklı bir şey yapalım. Bine yakın belki de Çaykur'da eksper ünvanlı eksper var veya diğer ünvanlı. Çaykur Genel Müdürlüğümüzle bir proje yapın. Kampanyanın arası şu anda. Stadyuma toplayalım kapalı spor salonuna. Bizim isteğimize gelmeyebilir ama genel müdürlük der ki tüm alım yerlerindeki personelin katılımıyla program yapılacak. Çayın alımından, kaliteli hasadından, şu anda biz toplatıcı konuma evrildik ya üretici olarak. Alım şekli de değişti. Bakın selüloz oranı arttı, kalitesizlik arttı. Bunun önüne geçmemiz lazım. yirmi iki günde tüm işletmeler seferber olsa, kapasite kullansa bu çayı işleyemez. dört yüz otuz dört yüz seksen bin ton birinci sürgün çay oluyor.
Hafta tatiliyle otuz gün olması lazım. Biz yirmi üç günde bitirmek için bütün çayı topladık. Saklanamayan ürün. Ya bir sürü ürün kaybı, esnaf kaybı. Bunların önüne geçmemiz lazım. Üniversite kuruluşlara da önderlik yapması lazım. Liderlik yapması lazım. Ben merkezli değil, biz merkezli olup çayı yüz yıl daha yaşatmanın yolunu aramamız lazım. Çünkü çayda emek var, alın teri var, göz nuru var. Ben saygılar sunuyorum.